Evet çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Buradan çok iyi gözüküyorsunuz. Ramazan nasıl geçiyor? Ramazan'ın gelmesinden mutlu muyuz? Tamam, böyle büyüyünce de Ramazan ayını dört gözle beklersiniz artık. Anlaştık mı? Evet, değerli annelerimize, babalarımıza teşekkür ediyoruz. Ramazan şerifiniz mübarek olsun inşallah.
Yani çok beğendik. Küçük çocuklar için de, biraz orta yaş çocuklar için de çok güzel olmuş. Ramazan ayında bu tür etkinliklerin yapılması hepimiz için güzel. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza da.
Kağıthane Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Ee, çocuklar için çok güzel bir uygulama. Ramazan ayında bir onlar için bir eğlence olmuş. Çok teşekkür ediyoruz.